Merhaba değerli dostlar. İlkbaharda çimenliklerde bulunan beş faydalı yabani otu bugün sizlere tanıtacağız. Bahar yaklaşırken değerli dostlar, çimenlik alanlarda birçok yabani otlar da çıkmaya başlar. Bu yabani otlar birçok kişi için sıkıntı verici olsa da bunların şifalı etkileri, faydaları ve yenilebilir özellikleri olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. İşte çimenliklerde yetişen ve hem yenilebilir hem şifalı hem de farklı özellikte faydaları olan beş yabani bitki. Bunlardan ilki kara hindiba bitkisi. İlkbaharda çimlerde en yaygın görülen yabani otlardan biridir. Ee, bazıları için çirkin görünse de toprağa ve çevreye birçok fayda sağlıyor. Kara hindibaların toprağı havalandırmayı ve toprağın derinliklerindeki besinleri toprak yüzeyine çıkarmaya yardımcı olan derin kazık kökleri mevcut ve bu özelliğiyle bir toprak ıslah edici olarak kullanılabilir ve ekosistemi de destekler. Ayrıca bitkinin yaprakları yenilebilir, hem de bu yapraklar birçok şifalı özellik sağlar. Özellikle insanlarda karaciğer destekleyen ve antioksidan özelliğinden dolayı bağışıklığı güçlendiren bir yapıda. İşte kara hindibanın hem insan yiyeceği olarak kullanımı, hem toprağı ıslah etmesi, hem de şifalı etkiler göstermesi bu bitkinin çimenliklerde bulunan önemli bir ot olduğunu göstermekte. Diğer bir bitkimiz yonca otu veya trifolium üçgül otu. Bu da çimenlik alanları kaplayan üç küçük yaprakçıktan oluşan yapraklarıyla ve yine beyaz ve mor top şeklinde çiçekleriyle çimenlik alanlarda görmemiz mümkün. Bu bitkinin toprak bakterileriyle simbiyotik bir ilişkisi var. Yani ortak bir yaşam kurar ve havadaki azotu sabitleyip bitkilerin kullanabileceği bir formda toprağa aktarır, dönüşümünü sağlar. Bu nedenle doğa için çok önemli. Özellikle çimenlik alanlarda yabani yonca otlarının mutlaka bulunması gerekiyor. Çünkü toprağı çok verimli hale getiriyor. Ayrıca tozlaştırıcılar için de önemli bir besin kaynağıdır ve bu şekilde yaban hayatı da destekler. Bu bitki hayvan yemi olarak da çok makbul, özellikle otçul hayvanların ana besin kaynaklarından birisi. Ee, insanlar tarafından da e, çeşitli şekillerde yaprakları tüketilebilen bir ot.
Ve kuş otu çimenlik alanlarda ilkbaharda çokça görülmeye başlayan ve yoğun bir örtücü olarak görev gören bir bitki. Alçakta büyüyen bir yabani ottur. Bazıları için oldukça sorun olan bu ot aslında birçok faydalı özelliği mevcut. Özellikle kuşlar için ana besin kaynaklarından birisi ve kuşların ihtiyacı olan birçok mineral ve vitamin bakımından da zengindir. Ee, insan sağlığı açısından da şifalı özelliklerinden faydalanılmak üzere kullanılmıştır. Ayrıca toprak yapısını iyileştirmeye ve erozyonu azaltmaya da yardımcı olabilir. Bu da bu otun her türlü çimenlik alanlarda fayda sağladığını göstermekte. Ve yine çimenlik alanlarda geniş yapraklarıyla görebileceğimiz sinir otu, geniş yapraklı olanı özellikle çimenlik alanlarda yer yer çıkmakta ve buraya bir güzellik katmakta. Bu bitkinin sıkıştırılmış toprağı parçalamaya ve drenajı iyileştirmeye yardımcı olan derin bir kazık kökü var. Bu kök sayesinde derin ve geçirimsiz toprakları uygun bir hale getirebilir. Ayrıca yüksek düzeyde kalsiyum ve diğer mineralleri de bulundurur ki ek olarak bu bitkinin şifalı bir özellik kazanmasına yardımcı olur ve yüzyıllardır yara tedavisi başta olmak üzere birçok cilt hastalıklarına karşı kullanılmıştır. Ve yine çimenlik alanlarda bulunan menekşeler mavi renkli çiçekleriyle ortamı süsleyen bir yapısı bulunmakta. Oldukça güzel ve narin çiçekler açar ilkbaharın hemen başlarında. Toprak erozyonunu önlemeye yarayan kazık köklere sahip, bulunduğu çimenlik alanlarda toprağı kenetleyerek özellikle kök sistemiyle toprağın erozyona maruz kalmasını önler. Yine bu bitkinin diğer bir önemli özelliği de çok miktarda polen e, üretir ve bu da e, birçok yaban hayvanlarının besin kaynağı olarak ortaya çıkar. İşte e, menekşelerde, doğal alanlarda ve çimenliklerde bu gibi faydalara vesile olur.